Burası Bolu Göynük Bayındır Köyü Karafakılar Mahallesi. Bu yol, görmüş olduğunuz yol Bayındır Köyü ile Karafakılar Mahallemizi bağlayan ara yol. Defalarca kez özel idareye, kaymakamlığa dilekçe vermemize rağmen bu yolla ilgili herhangi bir adım atılmadı. Bayındır Çayı mevkiinde şu şekilde bir köprü mevcut ve yolun bu tarafı gördüğünüz gibi çökmüş. Diğer tarafı da aynı şekilde ve böyle incelmiş yol. Arabalar buradan geçerken sıkıntı yaşıyor. Büyük araçlar, tırlar, kamyonlar geçerken sıkıntı yaşıyor. Ayrıca yolda birçok kasis var, birçok sıkıntı var. Büyük taşlar var, tekerlere zarar verecek şekilde, araçları kaydıracak şekilde, kaza yaptıracak şekilde. Köyümüzle ilgili, köyümüzün Karafakılar Mahallemizin bu yoluyla ilgili Bolu Valiliği tarafından gerekli adımların atılmasını rica ediyoruz.